Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemediğim için lütfen kusuruma bakmayın. Ama bu atamamın önemli bir nedeni vardı. Geçtiğimiz günlerde sınav haftasından dolayı video çekemedim. Kusura bakmayın. Hepsini atlattım ve teşekkür almaya başardım. Sizin de karneleriniz nasıl, lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinize bakacağım. Takdir alanlar için tebrik ediyorum. Teşekkür alanlar için benim gibi onları da tebrik ediyorum. Belge alamayanlar için üzgünüm. Eminim bir sonraki yıl başarılar, onlara inanıyorum. Ve siz de kendinize güvenirseniz başarılı olmanızın ihtimalinin daha yüksek olacağını düşünüyorum. Her neyse. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. <clears throat> Bildiğiniz gibi önceki bir videoda Türkiye-İtalya maçında 5-0, şurada gördüğünüz gibi yanda 5-0 Türkiye İtalya'yı 5-0 mağlup etti ve bir sonraki maça yükseldik. Şimdiki rakibimiz İngiltere'de de diğer önceki maçlara baktık. Bayağı uzun zaman geçmişti. Başka takım, başka rakiplerin maçlarına baktık. Güney Kore 2-1 Amerika'yı yenmiş. Arjantin Macaristan'ı 4-1 mağlup etmiş. Hemen bir aşağısında Brezilya Bulgaristan'ı 2-0 mağlup etmiş. O zaman bir de buraya bakalım. Uruguay'da Rusya'yı 3-0 mağlup etmişti. Aynı Fransa ve Ürdün gibi o da Fransa Ürdün'ü 3-0 mağlup etmeyi başarmış arkadaşlar. Tebrik ediyorum. İrlanda Kanada yaptığı maçta 1-1 berabere bitmiş olsa da penaltılarda Kanada İrlanda'yı 5-4 mağlup etmiş ve kazanan Kanada olmuş. Biz zaten İtalya'yı 5-0 mağlup ettik. Ukrayna'da 1-1 İngiltere ile beraber kalmış, penaltılarda Ukrayna bir farkla İngiltere'ye yenilmiş. Hemen bir sonraki maça bakıyoruz. Bir sonraki maçta sonraki maçlara baktım. Güney Kore ve Arjantin maça baktım. Arjantin Güney Kore 4-1 mağlup etmeyi başarmış. Güney Kore'de demek ki buraya kadarmış. Her şeyin sonu vardır. Brezilya ve Uruguay maçında ise 0-0 hiç gol atmaya başaramamış ama penaltılarda Uruguay Brezilya'yı bir farkla yenmeyi başarmış. Onları tebrik ediyorum. Brezilya bu sene şampiyon olamadı. Çok, çok güçlü rakipler karşımıza çıkacak düşünüyordum. Brezilya yerine Uruguay çıktı. Ama her şeye karşı hazırlıklı olmalıyız. Her ne olursa olsun planımıza sadık kalmamız gerekiyor. Bir sonraki maçta baktı, Fransa Kanada'yı 4-1 mağlup etmeye başarmış ve yarı finale yükselmiş. Bugün şimdi de Türkiye ile İngiltere'nin maçına geldi sıra.
Türkiye İngiltere maçı ya Türkiye İngiltere ya çeyrek final maçının son maçına geldik. Türkiye İngiltere maçı geliyor. El birliğimizle bu maçı alacağız arkadaşlar. Hepinize iyi bu arada arkadaşlar tatiliniz umarım iyi geçiyordur. İyi değerlendiriyorsunuz tatilinizi. Hepinize şimdiden iyi tatiller diliyorum. Tatiliniz güzel geçsin. Bol bol kitap okuyun arkadaşlar. Ve arada şey de müzik de dinleyin. Ben kafanızı boşaltmanız için bunlar size bir tavsiye olsun. Her neyse videoya geçelim. Ve videodan sonrasında bunları sizinle konuşacağız arkadaşlar. Türkiye İngiltere maçı çeyrek finalin son maçı geliyor. Türkiye İngiltere 3. maçı geliyor. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, Türkiye İngiltere maçına geldik ve işte karşınızda Türkiye vs İngiltere. Alkışlarınızla maç başlıyor. Ve maç başladı. Hadi Türkiye, biz bu maçı alacağız. Ya da pas, ya da pas. Bana pas ver bana. Topu alın ve vurun kaleye. Helal, işte bu. Türkiye'nin ilk dakikalarında bir gol attık. Durum 1-0. Ve özetlerine bakalım. Evet, çok iyi bir gol atmışız. Ve maç ya çat kapı demeden ve dakika bir gol demeden ilk gol geldi. Şimdi çat kapı da devam ediyoruz. Bana pas ver. Oo, hem de tam penaltıya yakın bir tane oldu. Oo, kurtardı. Olsun, biz bir daha yine şanslı olamayacağız. Bana pas verin. İşte bu İngiltere. Hadi birazcık daha. Hadi birazcık daha. Oo, çok yakına gelmiş.
Motivasyonu kaybetmeyin. Vur. Vur. İşte bu. İlk yarının sonuna kadar bir gol daha attık ve durum 2-0 oldu. Türkiye kimse ezip geçemez. Biz hangi zorlukla, hangi rakiple karşılaşırsak karşılaşalım, sayı kaç, skor kaç olursa olsun biz bu maçı alırız. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı 2-0 sona eriyor. Şimdi bana pas verin. Şimdi nereye gidiyorsun? Nereye? Gel gel. Şimdi geliyor. Şut ve gol. Durum 3-0. İkinci yarının ilk dakikalarında gol attım ve durum 3-0 oldu. Oyuncu değişikliği yapacağım. Topu al. Topu bana. Onlara bize taç hakkı kazandırmalıyız. Bir fikrim var. Gel gel bak. İşte bu. Tam uzaklardan bir gol daha geldi ve durum 4-0 oldu. Muazzam bir şuttu ve durum 4-0 oldu. İngiltere Türkiye karşısında tamamen çaresiz kaldı. Biz tüm zorlukları aşarız, engeller bizi aşamaz. Ve oyuncu değişiklik de oldu ve tekrar maç başladı. Hadi birazcık daha oynayalım. Ve çelme hareketi onlar yaparsa biz de yaparız. Herkes defans noktasına gelsin. Gol, vur şimdi. Vur. Ve gol. Durum 5-0. İkinci yarının son dakikalarında Türkiye bir gol daha atıp 5-0 öne geçti. İngiltere'nin bu kadar çaresiz olması İtalyan taraftarların moralini düşürdü. Türkiye taraftarların morallerini yükseltti ve çok iyi bir iş çıkardı ve ikinci yarı sona erdi. Türkiye İngiltere maçı 5-0 sona erdi. Tebrik ediyoruz ve alkışlarınızla bir sonraki finale geçiyoruz. Bir sonraki yarı finale geçiyoruz. Türkiye İngiltere 5-0 mağlup etti ve yarı finale yükseldi. Tebrik ediyoruz.
Türkiye İngiltere maçı 5-0 sona erdi. Bu kadar motivasyon sayesinde İngiltere'yi yendik. Sabır. Ne demişler? 3 anahtar. Sabır, azim ve gayretle biz bu işi başarırız. Alkışlarınızla yarı finaline geçtik. Alkışlarınızla yarı finale geçiyoruz. Ve bir sonraki rakibimiz de Fransa olacakmış. Arjantin'in rakibi de Uruguay oluyor ve yarı finalin 4 özel ismi geliyor. Bakalım bu sene hangi ülke şampiyon olacak? Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Biz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada bitirmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Video başında söylediğim gibi arkadaşlar, bir maçtan sonra sizinle bir şey konuşacağım demiştim. Şu yaz tatili konusunda. Yaz tatilinizde arkadaşlarınızla iyi değerlendirin. Sahile gidin, yüzmeye gidin. Ormana da gidin arkadaşlar arada. Çünkü orman havası o kadar güzel ki orada yaşayacak bir hayatınızdan bir parçası olabilir arkadaşlar. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadardı. Muhtemelen daha çok yaz tatiliyle yapılacak daha çok şey var ama benim söyleyebileceklerim bu kadardı. Bugünlük bizden bu kadardı. Sizleri seviyorum, iyi ki sizi tanımışım. İyi ki de sizi tanımışım, iyi ki de benim iyi ki de benim arkadaşlarım, can dostlarım olmuşsunuz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Görüşürüz.